Adaların bütün cadde ve sokakları, meydanları temizlikleri yapıldı. Özellikle adaların kent merkezinde yaya trafiğinin yoğun olduğu cadde ve sokaklarda, yine ulaşım aksı olan adaların iskelelerinde düzenli temizliklerimiz, hem dezenfekte çalışmalarımız hem hijyen çalışmalarımız, temizlik çalışmalarımız devam ediyor. Amacımız daha temiz bir adaların olması. Çünkü adalar İstanbul'umuz için, ülkemiz için çok önemli bir noktada. Birincisi çarşamba günü Burgaz ve Kınalı adalarında, ikincisi Cuma günü Büyükada ve Heybeli adalarında temizlik çalışmalarımız yaklaşık 30 personelimiz, 4 tane mekanik aracımızla çalışmalarımız devam etmekte.